Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Umarım katkı olacak, ilham olacak enerjiyi, bilgileri aktarabilirim. Tabii ki mesele lisan ya da bu bilgiler değil. Daha çok e, enerjisinin size geçmesi ve sizdekinin açılması. Niyet budur. Ee, yani paket halindeki bilgileri olabildiğince YouTube'dan paylaşmayı deniyorum. Bu kafa farklı oluyor. Daha muhabbetli ve geniş kapsamlı, daha neşeli e, sohbetlerde Instagram'dan paylaşıyorum elimden geldiği kadar. Birkaç günden beri kulağımdaki sesin e, yoğunluğu arttı. O tarif edemedim, tarif edemediğim için de metalik ses deyip geçtiğim sesin yoğunluğu arttı. Hiç kesilmeden birkaç günden beri devam ediyor. Ve birkaç günden beri de e, farklı temaslar yaşıyorum. Farklı boyutlardaki farklı varlıklarla farklı temaslar yaşıyorum. Bugün yine sabaha karşı, yani gözlerimi açıp kendime gelip bayağı bir zaman geçtikten sonra baktığımda sabah saat altıya geliyordu Almanya saatiyle. Ee, gözlerimi açtığımda bir gemi olduğunu düşündüğüm, yani yorumluyorum, bir alanda açtım ve monitörünü görüyordum. Monitördeki ışıkları ve ışıkların şekillerini görüyordum. Burada ne, ne, ne oluyor dedim. Sadece yani burada ne oluyor gibi bir şeyler söyledim. E, etrafımda birileri vardı. Fakat e, tıpkı şeydi yani yine böyle narkoz etkisi gibiydi. Öyle söyleyebilirim. Dediğim gibi birkaç günden beri çok enteresan varlıklarla enteresan e, deneyimler yaşıyorum. Yaratım ve varoluş gerçekten tamamen insan bedeninin içerisinde. Tüm evrende, paralel evrenlerde, tüm hikayede. Beynimizin bir bölümünden yansıyarak dışarıdaki dünya oluşmuş oluyor. Ve fakat bu da daha önceden bahsettiğim gibi hani o virüsün etkisinde ne kadar olduğumuza bağlantılı bir şekilde yansımış oluyor.
Bizim negatif ya da pozitif gibi algıladığımız tüm varlıklar aslında bu anlamda bize hayran. Gerçekten bize hayran çünkü yaratımdaki rolümüz, yaratımdaki gerçekleştirdiğimiz eylemler ve yaratımdaki yaratıcıyla olan bağımıza hayran ve bunu inceleyerek ve aynı anda da bu alanda bulunarak kendi gelişimlerini ve yaratımı algılamaya, hem kendi gelişimlerini devam ettiriyorlar hem de yaratımı ve yaratıcıyı algılamak için, yani bazen diyoruz ya denek alanı öyle. Ama aslında denek alanı dediysek yani birilerinin denek alanı değil. Yaratıcının yarattığı evrendeki bir bölümde beynimizle yansıyan dünyada var oluyoruz. Negatif olan varlıklar bir şey söylediler. Yani onlarla bir şekilde bir alanda bir araya gelmiş olduk. Farklı bir boyutta ama yine benim beynimin içinde yansıyan ve aslında yine bedenimin içinde olan. Biz gelişmiş olan ve kendi gelişmiş olan ve böyle şey yapayım, tercüme edeyim şu anki kafayla, tam olarak kelimeler bu değildi de. Yani kendini fark etmiş olan, kendi gücünü fark etmiş olan, yaratımdaki değerini ve yaratımdaki rolünü fark etmiş olan hiçbir varlığa hiçbir şey yapmıyoruz. Zaten hiç kimseye hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece burada bulunarak kendi evrimimizi gerçekleştirirken bunun farkında olmayan varlıklara diyelim ki bir sinyal göndererek, işte virüs ya da sinyal göndererek onun beyninden bir yansıma yaratıyoruz ve o yaratımla birlikte hem o varlığı inceliyoruz, o varlığın tepkilerini, davranışlarını, tutumlarını ve gelişimini, hem de biz de bununla birlikte gelişmiş oluyoruz. Bazen arkadaşlar bahsediyor Truman Show diye bir şeyden. Ben anlatınca öyle bir şeyden bahsediyorlar. Gerçekten böyle bir şey, böyle bir böyle bir durum olabilir. Yani böyle bir durum olabilir, evet.
Yaratıcının yarattığı, yani yaratıcı da böyle hani tek bir noktada duran yine bir mercih değil. Yaratıcı yarattığıyla yaratıyor zaten. Yarattığı bir sistem var. Bu sisteme biz kader diyoruz ve gerçekten e, bu sistemin içerisinde beden, ruh değil. Beden, beden gelişimi ve beden gelişimi, çünkü bedenle yansıyor varlık alemi. Beden gelişimi ve beden her geliştikçe, yani deneyimleri, e, duyguları deneyime dönüştürerek bu deneyimlerden farkındalıklı bir şekilde e, dönüştükçe farklı farklı evrenler, farklı farklı varoluşlar ya da farklı farklı bir aşamada varoluş e, evreni açılmış oluyor. Ve bu kusursuz işliyor aslında. Ama bir de zihin var. Zihin mekanizması her şeyi hem karmaşık hale getiriyor hem de aslında çok dupduru, sapsade duruyor önümüzde. Nasıl? Kader yazılımı, yani yaratıcının yarattığı, yani ilahi sistemdeki var olan kaderin e, zaten yazılı bir yerde duruyor ve sen onları eyleme dönüştürüyorsun beden yoluyla. Hiç mi hükmüm yok? Seçim yapamıyorum. Zaten her şey beden yoluyla gerçekleşiyor. Seçim yaptığın her seçim de kadere dair. Yani yazılımın içerisinde olan seçim ya da ne dersek artık. İstekler. İstekler de kaderin içerisine dahil ama istekleri zihin bir şekilde onu kopyalayarak oradan başka bir şeye dönüşüyor. Nasıl? Diyelim ki başka bir varlık da negatif olduğunu iddia ediyoruz ama hepimiz bir ağacın dalları, kolları, yapraklarıyız. Ee, istediğiniz kadar inkar edin ya da savaşın, diğer kolu kesmeye çalışın falan yani. Yani savaştığımız varlıklar da düşünce gücüyle ışınlanan varlıklar. Hani akılsızlıkla savaşamazsın. Akıllı olman gerekiyor. Savaşman da gerekmiyor. Bedenine ve gücüne sahip çıkarak farkında olman gerekiyor. Çünkü zaten savaştığında aslında seni kullanıyor. Bu yazılımın içerisinde, ilahi sistem içerisinde her şey muhteşem ve kusursuz. Fakat zihin, yani zihin de kusurlu olduğundan değil. Ama zihin istekleri, arzuları bir şekilde kopyalayarak işte o zaman bir kısır döngüye de dönüştürüyor. Senin isteklerini başka bir varlık zihnin yoluyla alıyor ve bu isteklerin doğrultusunda seni farklı bir farklı bir yazılıma yönlendiriyor. Böyle diyeyim işte, Truman deniyor işte. Yani böyle bir şeyin içerisinde seni tutsak ediyor. Kendi düşüncelerinin, isteklerinin içerisinde seni tutsak etmiş oluyor. Ve sen aslında kendi düşünce ve isteklerinle aynı anda da savaşmış oluyorsun. Bir kısır döngü.
Ve bu kısır döngü içerisinde sen aslında gelişme ihtimalin var zaten gelişmen için. Yani negatif olduğunu varsaydın da kaderin dışında ya da yaratıcının dışında kendi başına var olmak. Ya çok komiyiz de ne, ne diyeceğim, nasıl diyeceğim, giderek zorlaşıyor gerçekten aktarmak. Yani sen şimdi bir şey istememe, bir şey arzulama mı? O mesele değil. Yani mesele o değil. Sadece istediğin ve arzuladığın şey zaten kaderde var ama ona ne kadar e, tutkuyla e, ya da işte böyle bir e, hırsla bağlanıyorsun, onu gördüğün anda zaten her şeyin mükemmel ve kusursuz bir şekilde işleyişini fark ediyorsun. Çünkü zihindesin, yani istek ve arzuda ve hırsa dönüştüyse, kaderi kusurlu görüyorsan, dünyayı kusurlu görüyorsan, kendini kusurlu görüyorsan bil ki zihnin içerisinde işte o Truman Show'dasın. Yani seni birileri şu anda kullanıyor. Hani meşhur meşhur canlı yayından da cevap verdim. Şeyler var ya, hepimize çip mi takacaklar? Ne, neyimize çip takacaklar? Biz zaten gerçekten şu anda bilinçli köleleriz yani. Bir kısmımız tamamen uyanmış köleleriz. Çünkü şöyle yani köle derken sistemin içerisinde bir şekilde dahiliz ama şunu hatırlamak çok güzel hissettiriyor ve çok iyi hissettiriyor ve esas olan da budur. Sistem aslında sana hizmet ediyor. Çünkü sistem senin beynin yoluyla, yani senden senden geçerek, senin süzgecinden geçerek sen inandığında ve bunu gerçekleştirdiğinde gerçek olmuş oluyor. Geri kalan tüm varlıklar ve tüm hikayeler de böyle. O yüzdendir ki Mantisler, Siriuslar ya da diğer tüm varlıklar bize rehberlik yaptığını varsaydığımız ki öyledir. Varlıklar aslında bunu hatırlattı. Yani kendini hatırlatıyor. Yani bedeni hatırlatıyor. Bedeni hatırlatıyor ama diyor ki önce duygulara odaklan. Çünkü sen duygularla birlikte eylemleri oluşturuyorsun ve bunu sen oluşturuyorsun. Ve sen çok değerlisin ve sen çok güçlüsün. İşte senin yolunla bu dünya meydana geliyor ve açığa çıkıyor. Yani senin yolunla derken her zerre zaten yaratıcı ve yaratıcıdan olan. Biz bunu daha kaç kere dersek anlaşılır acaba? <clears throat> Yani görünür olan dünya, senin kızdığın, öfkelendiğin, beğenmediğin dünya aslında senin sayende ve seninle birlikte böyle olmuş oluyor. Sen bunu fark ettiğin anda her şeyin bir eğitim ve öğrenim, bedenin gelişmesi için, bedenin evrimleşmesi için, beden yoluyla da başka alemlerin ve de dahi bulunduğun alemin bir öteki seviyeye geçebilmesi için tüm bu deneyimlediklerini deneyimle, yani fark ettiğin anda işte kader yazılımının içerisindesin ve o mükemmel huzur dolu evdesin, alandasın. Birini arıyorsun ev olarak, yaratıcıyı da biri yapıp onu arıyorsun, ona sarılmayı işte ben kendim de dedim zaten. Ya da hani bir alanı arıyorsun, başka bir yer arıyorsun. Ama o yer burası. Bizzat kendi, yani kendin varsaydığın bedenin.
Bu huzuru deneyimlemek istiyorsan gerçekten sakince önce duygularını gözlemlemelisin ve duyguların nereye, duygularını nereye yönlendirdiğini sen fark edebilirsin. Çünkü sen yönlendiriyorsun. Yani bir istek ve arzu üzerine bunu yönlendirdiğin anda sonra duygular savaş, duygular da kendi içinde savaşmaya başladı. Daha çok öfke enerjisi. E şu anda olan şey bu. Olmadığını iddia ederek yani dünyayla savaşıyorsun. Olmadığını, istediklerinin olmadığını, layık olduğun şeyin olmadığını iddia ederek diğer insanlarla savaşıyorsun. Ya da kendi istediklerin ya da kendi inandıkların gibi, inandığın gibi olmadığı için başka insanlarla savaşıyorsun. İnanmak çok tehlikeli gerçekten insan için. Sabit bir şeye inanmış insanlara bakın, robotik bir şekilde hareket eder. Çünkü beyin fonksiyonları artık yok derecesinde, sadece yaşamsal fonksiyonları gerçekleştirecek kadar vardır. Her neye inanırsan inan, bir şey fark etmez. Yani bu illa din, mezhep manasında değil. İnandığın ve inançla sabitlediğin herhangi bir şey beyin fonksiyonlarını gerçekten e, durdurma derecesine getirir. Analiz etmeyen bir insan öğrenmeyen insandır. Öğrenmiyorsun. Yani tekrarın içerisinde, yani açık ve net bir şekilde sana göre negatif olan ve seni manipüle eden varlıklara hizmet ediyorsun. Çünkü bir kısır döngünün içerisinde tekrar ettiğinde öğrenen ve gelişen bir varlık yok orada. O zaman bu durumda birine kölesin. Birinin inandıklarına ve o inandı, senin inandıklarınla birlikte kendi yansıtmak istediklerini yansıtan bir kölesin. Dünyamızı çok ciddi şeyler bekliyor. Bu korkmak korkutucu manasında değil. Ama çok ciddi şeyler bekliyor. Ve bu ciddi şeylerin birçoğu e, doğa olaylarıyla gerçekleşecek. Yani öyle gözüküyor. Gözüküyor. Yani. Hazırlık da bu aslında. Yani başka ülkelerle savaşacakmış gibi ülkeler şu anda kendi vatandaşlarını bir şekilde hem tabii ki korku enerjisiyle paralize etmek için hem de paralize etmesi de gerekiyor. Çünkü burada işte asıl güçlü olan ve asıl gelişmiş olan ve asıl öğrenmeye açık olan insanlar geride kalacak ve bunlar da bunu analiz ediyor. Bu şekilde olan insanlara hiç kimse hiçbir şey yapamıyor zaten. Öğrenmeye açık ve gelişime açık. Asıl mesele budur. Yani bunu analiz ediyorlar. Ve insanları daima bir analiz, yani analiz ediyorlar. Yani bizim beden enerjimizden hangi seviyede olduğumuz ve olma ihtimalimiz olduğunu kendilerince şey yapıyorlar. Öngörüleri var. Bizim de var.
Ve olacak olan şeyler, yani insanlara hani birileri yok etmek için işte birileri hani dinamiti koyup patlatıyor, işte birileri bunu yapıyor, şunu yapıyor. Olmuyor demiyorum. O deneylerde olmuyor demiyorum. Fakat tüm olan yine de kader dahilinde ve insanın lehine oluyor. Çünkü insan, insan şöyle düşünün. Hani daha önceden de söylemiştim. Damar tıkalı. Yani kan oradan geçmiyor. Ne yapacaksın? Bir müdahale gerekiyor. Bunun gibi düşünün. Çünkü şu anda hani insan bu kısır döngüden artık çıkması gerekiyor. İlahi sistem duruma el koydu. Gelişmek üzere ve geliştirmek üzere burada beden, beden görünür oldu. Beden bir noktada tekrara tekrara ve tekrara düşüyor. İşte şimdi artık bu duygular en zirve şekilde yaşanarak bir sıçrayış gerçekleştirecek insan. Bu sıçrayışa şöyle diyebiliriz işte, Truman Show ya, birisi şov yapıyor şu anda. Bir şovun içindeyiz. Yani Matrix ağının içerisinde bir döngünün içerisindeyiz. Bizimle birlikte aslında tüm evrende öyle. Ve şimdi Truman Show'dan özgür kalacaksın. Özgür kılacaksın kendini. Kendin kendini, kimse değil. Bunu fark ederek. Neye hizmet ettiğini. Duygularının neye hizmet ettiğini. Mucizevi bir farkındalık olabilir. Duygular neye hizmet ediyor? Duygular en özünde tabii ki bedenin gelişimine hizmet ediyor. Ve tabii ki Instagram'dan da söylediğim gibi kader kusursuzdur. Kader bir yerde yazılı durup o şekilde bazı dinlerde algıladığımız gibi değildir. Canlıdır kader ve seninle canlanır. Canlı olmasının temeli budur. Seninle canlanır, seninle var olur, seninle zuhur eder yazılan. O kadar kıymetlisin ki. Yani şu soru bile o, o yüzden çok şey oluyor. Yani çok absürt. Benim seçim hakkım yok mu? Sen kim? Sen zaten kaderi tezahür ettirensin. Ne olsun istiyoruz ki daha? İşte bu istek nedir? Kendini yaratımdan ayrı görerek birilerini kötü ve iyi ilan ediyorsun. Çünkü bunu yaptığın anda aslında yaratımdan ayrı görüyorsun. Bu zihindir. Ve bu işte bilmiyorum tam olarak uyuyor mu ben izlemediğim için ama Truman Show'un şovudur yani. Hepimiz bir ağacın dalları ve yapraklarıyız. Hastalıklı olan ağaç dalları ya da işte ne bileyim böyle olan şöyle olan örnekler veriyorsunuz. Tamam, katılıyorum, evet doğru. Ama bu yine de yani yine de e, onu onunla savaşarak değil, bunu fark ederek ancak fark edebilirsin. Senin söylediğin ya da işte o şekilde davranıyorsak bu savaş ve sen direkt zaten ona hizmet ediyorsun o şekilde. Sakinleş ve fark et.
Güneş tutulması falan varmış herhalde dün. Onunla ilgili sordunuz. Yani ben de öyle güneş tutulacak böyle diye bir şey yok ama ben e, çok yoğun bir gece ve sabaha karşı yaşadım. Çok e, aciliyetli bir eğitimin içerisindeyiz. Birçok insanı o yüzden e, farklı boyutlarda ya o onların verdiği, yani rehberlerimizin verdiği eğitimlere götürerek ya da kendim bir şeyler anlatarak e, bu eğitime hazırlanıyoruz. Yani daha doğrusu bu sürece hazırlandık ve hazırlanıyoruz. Nasıl bu, nasıl bir süreç bu? Az önce söylediğim gibi yani hani farklı. Bugüne kadar yaşadıklarımız gibi değil. Zaten bugüne kadar hissettiğimiz gibi de hissetmiyoruz artık. Her şeyi çok farklı hissediyoruz. Herhangi bir varlığın iyi ya da kötü olmasıyla değil, şununla ilgilensek daha güzel olur. Gerçekten kader kusursuzdur ve her zerre birbirine hizmet eder. Bu böyledir. Oysa bizim çabamız, çabamız şey, yani korkuyoruz. Korkuyoruz. Hem de çok korkuyoruz. Aslında korku doğal bir refleks, doğal bir duygu. Fakat o korkunun içine neler yüklediğimizde inandıklarımız ve yine Truman Show'da, yani birinin şovunda tutsaklığımızla da e, eşdeğer. Yani eşdeğer yanlış oldu. Yani onu anlayabilirsiniz. Yani nelerden korktuğunuza bakın. İşte o zaman o tutsaklığın içinde ne kadar olduğunuzu göreceksiniz. Çünkü beden, bedende bu şekilde hani refleks var, korumak ve yaşamsal olarak, ama bu kadar korku zihinsel bilgilerle beslenmiş, e, bu tutsaklığa devam etmen için bir empozedir. Yani bu kadarı detaylı. Mesela ölecek miyiz hepimiz? Yani çok komik bir soru. Ölecek miyiz? Yani ölümü yok oluş olarak algılıyoruz. O da zaten ayrı bir mesele. Hiçbir zerre yok olmuyor. Sadece dönüşüyor ve var oluyor. Her daim. Ne başlangıcı ne de bir sonu yok. Hep bir döngü var. Daima. Hem ölmek istemiyoruz ama hem de yaşamıyoruz. Zaten korku da bundan olabilir. Çünkü biz hep geçmiş odaklıyız. Geleceğe çok kısa, çok kısa zaman ayırıyoruz. Genelde geçmişteyiz. Yani yaşamıyoruz. Bunu da söyleyeyim yani. Hani an diyoruz ya da şimdi diyoruz. Bu da bir zaman dilimidir. Bütün bunlar da geçildiğinde artık bir zaman ya da o anlamdaki kısıtlayıcı bir mekan yok.
An ve şimdi de zamandır. Fakat geçmiş ve gelecek kadar şey değil. Yani seni şimdi ve şu anda sadece burada olduğunda yaşamış oluyorsun. O zaman ne hayıflanacak birisi ne de çok tutkuyla arzulayan birisi kalmıyor. İşte bu birisi kalmadığında şimdi ya da anda kalmıyor. Peki her an o modda olabilir miyiz? Hayır. Her an o modda olmalı mıyız? Hayır. Çünkü o zaman da mevcut kadere ve yazılımdaki tezahüre odaklanamayız. Yani var olamayız. Çünkü zamana ihtiyaç var var olmak için. Ah, fark ettiğiniz üzere kafam trilyon ötesi. Ee, gerçekten hani anlattığımdan ziyade enerjisi geçsin ve sizdeki size ilham olsun bu enerji ve sizdeki açılsın. Çünkü gerçekten görevim bu ve niyetim de bu. Umarım katkı olur. Umarım gerçekten bu tutsaklığın ya da tutsak olduğun alanın anahtarının cebinde olduğunu fark edersin. Umarım. Her birinizi sevgiyle böyle sıkıca kucaklıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Eyvallah. Hal böyle böyle diyelim. Elbette ki halden anlayana.